Sportif crossover olur mu? İşte Hyundai bunun cevabını Kona'sında veriyor. Kona N-Line. Biliyorsunuz Tucson N-Line vardı ama N-Line kostümüyle geliyordu. Çok güçlü bir makine yoktu. Burada bir altı turbo güçlü bir makine var ve tasarım konusunda da daha iddialı bir Kona'yla karşımıza çıkıyor model. Kona biliyorsunuz makyajlandı ve makyajla birlikte daha iddialı bir tasarıma kavuştu. Kona'nın ben tasarımına çok alışamadım eskisine nazaran. Yenisi de böyle biraz değişik geldi bana. İşte buradaki ikinci far grubu biraz daha farklılaştı ve gördüğünüz gibi üstteki L E D gündüz aydınlatmaları daha farklı. Ama N-Line alırsanız daha böyle sportif bir tampon yapısına erişiyorsunuz. İşte böyle altta tampon detayları oluyor ve eklentiler oluyor. İşte daha farklı böyle bir ızgaraya sahip oluyorsunuz. Hatta tamponun üst kısmında da sanki böyle hava deliklerini andıran ama hava deliği olmayan detaylar var burada. İşte N-Line logosu burada karşımıza çıkıyor. Bu otomobil yani hem tasarımıyla hem de performansıyla e, N-Line olduğunu bize hissettiriyor. Biliyorsunuz Hyundai'nin zaten sportif departmanı olan N, işte burada N-Line ile bu otomobili süslemiş. Tabii ki daha farklı böyle jantlar kullanılmış. Biraz böyle baktığınız zaman biraz daha böyle yerden yüksek bir şey gibi görünüyor. Ama bu otomobiller zaten hani performans konusunda da işte şehirden ayrıldığım zaman böyle hafif arazide de bir şeyler yapayım konusunda size net cevaplar veriyor özellikle. Yan bölümde farklılık olarak böyle piyano siyah detaylı böyle aynalarınız var. Ve tabii ki ben burada da bir şeyler beklerdim. En azından böyle alt tarafta daha böyle heybetli veya ne bileyim daha sportifliğini, bu sportiflik algısını daha çok arttıran eklentiler de isterdim ama maalesef onlar yok. Böyle tavan raylarımız var. Daha farklı renkte konumlandırılmış. Ve arkaya doğru ufak ufak geçelim. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Yine arka tarafta da makyajda çok değişik detaylar oldu. İşte bu ikinci far grubu değişti. Stoplar biraz değişti. Onlar biraz değişti ama N-Line alırsanız işte böyle gördüğünüz gibi devasal bir difüzöre sahip oluyorsunuz. Çift çıkışlı bir krom egzoz sistemi var. Ve böyle deli dehşet şeyler görünüyor ama ya şu aşağıya baktığınız zaman evet diyorsunuz sportif ama yukarıya baktığınız zaman yani çok da fazla bir şey görmüyorsunuz. Yani ne bileyim yani bu bagaj üstü spoiler Allah'tan olmuş ki en azından biraz daha böyle sportiflik algısı yükselmiş burada otomobile ve bir altı turbo olduğunu burada net bir şekilde gözümüze sokarcasına gösteriyor. Gelelim bagaj kısmına. üç yüz yetmiş dört litrelik bir bagaj hacmimiz var arkadaşlar. İsterseniz böyle bagajın alt zeminini bir alt tarafa daha koyabiliyorsunuz. Bir yedek lastiğimiz yok.
Tamir kitimiz var. Ama böyle düz bir yapı var size sunulan. O da güzel bence. Şu yanda küçük bir boşluk var. Şurada bir cep var. Onun dışında çok fazla böyle detay sunulmamış. Gelin şimdi bir de içeriye bakalım. Arka tarafına geçtik. Diz mesafem iyi. Baş mesafem iyi. Burada bir tane kolçak var. Kolçakta iki tane bardaklık var. Bu otomobilin iç mekanında böyle kırmızı dikişler bolca kullanılmış. Kumaş detaylar da kullanılmış ama şimdi ön tarafta geçince daha net anlatacağım. Fakat yani koltuklar keşke biraz daha sportif olsaydı. Mesela şu kemerler biraz daha böyle kırmızı dikişlere, ne bileyim kırmızı şeritlere sahip olsaydı biraz daha o sportiflik algısını bize yansıtmış olurdu otomobil. Burada bir havalandırma yok. Küçük bir cep var. Bir tane U S B giriş var. Şaft tüneli de böyle çok yukarıda değil. Yani buraya üçüncü kişi oturursak biraz daha böyle ben kenara çekilirsem oturabiliriz. Koltukların arkasında sert plastikler kullanılmış. Koltuk zarar görmesin diye. Burada fileli gözler var. Yetmezse tabii ki eşya gözü. Kapı içlerinde de böyle yarım pet şişelerinizi koyabileceğiniz alanlar size sunulmuş. Gelin şimdi bir de ön tarafa bakalım. Kona'nın içine geçtim. Kona N-Line'ın içine geçtim. Şimdi arka tarafta da söyledim ya. Ön tarafta da böyle bayağı böyle iddialı olan detaylar bekliyorsunuz. Ama mesela Kona N-Line biraz daha burada mütevazi kalmış. Kırmızı dikişler gene direksiyonda var. İşte şurada mesela kırmızı şeritler kullanılmış. Aynı şekilde şu havalandırmanın üzerindeki yuvarlakta da kırmızı detaylar var. İddialı olduğunu gösteren bir detay ne biliyor musunuz mesela? Bu gördüğünüz e, vites seçicinin üzerinde N logosunun olması ve kırmızı çizgiler, deri kaplı olması çok güzel olmuş. Mesela koltuklarda da N-Line logoları var. Ama şu ya yan taraflar biraz daha böyle dışarı çıkar, bir daha iyi destekler bir yapıda olsaydı gerçekten muazzam olurdu. Eşya gözü yeterli. Burada vitesin önünde bir alan var. Hemen ileride bir gizli bir alan gibi sunulmuş bir nokta var. Sürüş modlarını ayarlayabileceğiniz bir e, tuş buraya konumlandırılmış. İsterseniz traction modu da var. Yani N-Line'da traction modu biraz böyle şaşırtıcı oldu benim için. Geride iki tane bardaklığınız var. Şurada da daha böyle büyük eşyalarınızı koyabileceğiniz, dikey şekilde yerleştirebileceğiniz detaylar var. Kolçak güzel. Oldukça yeterli bence. Ve tabii ki biraz böyle kalite konusunda eksik hissettiriyor aslında. Keşke biraz daha böyle şurada yumuşak malzemeler olsaydı. Daha farklı yapılar olsaydı. Kapı işlerinde bile sert malzemeler size sunuluyor. Burada tek bölmeli bir klimamız var. Ve ekran da, buradaki multimedya ekranı da oldukça kolay kontrol edilebiliyor. Zaten grafikleri de oldukça iyi. Gösterge paneli keza dijital olarak satın alınabiliyor ve yine grafikleri de bu tarafın iyi olduğunu belirteceğim. Arkadaşlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi var ve anahtarı da böyle Yani bunda da N-Line'ı hatırlatacak bir detay maalesef yok. Normal standart Kona anahtarı gördüğünüz gibi. Tasarımda mütevazi kalmış Kona N-Line, bakalım sürüşte neler vaat ediyor. Onunla bir geçip tekrar bakalım. Şimdi Kona N line ne kadar ateşli onu bir görmek için sürüşe geçtim. İlk etapta böyle Kona'yı daha önce bir altı dizel makineyle kullandığımız için, bir de hibrit versiyonunu aldığım için böyle ilk etapta diyorum ya çok fazla performans beklemeyeyim diyorum ama <laughs> ohohoho. Evet, bir altı, bir altı turbo olunca güzel şeyler ortaya çıkıyor. Ama şunu belirteyim. Yani böyle sanki bir kilit istiyor. Yani ön taraf özellikle. Çünkü çok fazla patinaja düşüyor. Çok fazla böyle sarma durumunda kalıyor. Evet, güzel. Yani bu tepkiler işte ne bileyim özellikle yokuş yukarı çıktığınızda tepkiler bu yönde. Yani çok fazla güç patlaması olabiliyor, yaşatabiliyor model size. Özellikle sport modunu seçtiğinizde bu durum gerçekleşiyor. Sport modunun dışında normal modu var. Daha sakin. Eco'da da full ekonomi yapmak için böyle size yardımcı oluyor. sıfır yüzü yedi nokta yedi saniye D C T şanzımanla kombine edilmiş. Güzel tepkileri var. Eco modunu alınca sakin kullanırsanız yani yaklaşık olarak böyle yedi sekiz litrelerde yakabilirsiniz ama böyle deli dehşet gazlamaya devam ederseniz on beş on altı litrelere çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Hatta şu an ben on altı nokta üç litre <laughs> yakıyorum ve performansı kullanmaya devam ettiğim için durum bu şekilde. Bir kilit olaydı iyiydi be. Ya bakın mesela gazı açtığım zaman direkt öbür tarafa doğru gidiyor. Kafadan açılmalar gerçekleşiyor. Eski kasayı bilenler bilir, bir altı turbo vardı ve dört çekerle geliyordu. <laughs> Neden şimdi yok? Evet, neden şimdi yok? Çünkü fazlaca bir vergi dilimi söz konusu. Onu kullandığım zaman hatırlıyorum. Özellikle dört çeker aldığım zaman gayet dinamizmini bozmayan bir kombinasyonla karşı karşıya kalıyordum. Güzel bir aktarım sağlıyordu. Bu da fena değil ama gazı açtığınız zaman o tarafa doğru tam tersi istikamete gidebiliyorsunuz. Özellikle böyle kombine virajlar ya da çok keskin virajlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle kafayı açıp gidebiliyor. E S P güzel müdahale ediyor ama gazdan ayağınızı çekmezseniz devam ediyorsunuz gitmeye. Yani çizginiz bozuluyor. E S P çıldırıyor adeta, böyle müdahale edeceğim ben, dur bir saniye yavaş gitme, o taraflara gitme diyor arkadaşlar.
Bir kilit olsa ya da dört çeker opsiyonu olsa tadından yenmez. Gerçekten güzel bir opsiyon olur. Arka taraf torsiyon peki size ne dezavantaj sağlıyor? Özellikle böyle yüksek hızlara çıktığınız zaman ya da ne bileyim böyle kombine virajlarda biraz arka tarafın oynadığını hissedebiliyorsunuz. Yani daha böyle keşke bağımsız süspansiyon olsaydı da daha iyi tepkiler olabilseydi. Zaten önden kayan bir yapısı var. Önden kayınca da ya arkada en azından biraz tutsun istiyorsunuz bazı durumlarda. Ama işte çok yüksek hızlara çıktığınız zaman, kombine virajlara gittiğiniz zaman biraz böyle acaba dedirttiriyor. Konfor konusunda tabii ki yüksek karoserli bir otomobildeyiz şimdi. Ve tabii ki biraz da olsa yumuşak süspansiyonlar var. Yani N-Line ile birlikte çok böyle kütür kütür bir yapı beklemeyin. Mesela normal moda geçtim şu an. Daha böyle sakinleşti. Direksiyon yumuşadı. Konfor konusu size destek veriyor. Yani konfor konusunda da destek oluyor. Hatta böyle çukurlu zeminlerden geçerken hani iyi bir konfor sunuyor size. Ama biraz böyle virajda sanki fazla yatıyor hissiyatı veriyor. Yani özellikle arka tarafa doğru, sağ arkaya ya da sol arkaya doğru yattığını hissedebiliyorsunuz. Gelelim güvenlik donanımlarına. Mesela acil durum fren destek sistemi var. Adaptif cruise'u var. İsterseniz şerit takip asistanını da açabiliyorsunuz ve adaptif cruise'u açtığınız zaman baya böyle yani otonom sürüşe yakın şeyler size sunabiliyor Kona. Güzel. Yani bu da, bu opsiyonlar da çok güzel. Kona'da sunulmuş olması. Ama ben şunu yadırgadım. Kona'nın mesela dizelinde traction modları vardı işte. Snow, Mud, Sun gibi. Bu modlar hani E S P'nin biraz daha akıllı çalışmasını sağlayan modlar. Keşke bunların yerine biraz daha böyle sürüşü daha iyi tutabilecek, daha güzel kılabilecek detaylara yer veriyor olsaydı. Mesela bir dört çeker modunun olmasını çok isterdim. Ama tabii de yani Hyundai tarafında yapacağı bir şey yok. Çünkü ülkedeki vergilendirme sistemi maalesef buna izin vermiyor. Bu arada motor sesi muazzam. Gerçekten muazzam. Bazen çok az da olsa egzoz patırdamalarını duyabiliyorsunuz. Özellikle vites düşümlerinde ve vites yükseltirken. Şanzıman çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Frenler de güzel dozlanıyor ama şöyle bir durum var. Yani frene bastığınız zaman hemen önüyle arkasıyla böyle oynayan bir yapıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Şurada bir S var. Onu ben çok merak ediyorum. Yani düz <laughs> geçmeme rağmen Bakın fren yapıyorum, hemen arkası böyle hop oynamaya devam ediyor. Ama günün sonunda baktığınız zaman yani mesela bir Tucson almaya kalksanız, dört çeker bir Tucson almaya kalksanız yüz bin daha pahalı. Ama bu aracın fiyatı üç yüz elli K bandında ve rakip olarak da baktığınız zaman çok bir rakibi yok yani özellikle N-Line konusunda ve de bir altı e, turbo benzinli makine, yani bu güç konusunda çok fazla rakibi yok ama hani günün sonunda bu paraya farklı seçenekler, farklı alternatifler alınabilir mi? Alınabilir. Ama N-Line almak ister miyim? Tabii ki isterim yani bu performansla baya baya güzel ya. Ne kadar da böyle pahalı da olsa güzel arkadaşlar yani performanslı otomobil kullanmayı zaten çok seviyorum. E, bu da yani özellikle Hyundai tarafında bayağı iş görür. Var mıdır Kona ile ilgili anlatmadığım detay? Kona N-Line ile ilgili. Varsa arkadaşlar alt tarafa mutlaka yorumunuzu bırakın ki oradan size anında cevap veriyor olayım. Bir başka testte, bir başka konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.